Selam, ben Akanji. Bugün sizlerle birlikte Ninja Time içerisinde bulunan e, kyubi Chakra modu deneyeceğiz. Şöyle skill ağacı kısmına geldiğimiz zaman Beast kısmında en üste basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi işte e, nine tails, işte two tails, three, four, five, six, seven, hani yedi, yedi kuyruk, yedi kuyruğa kadar geliyor. K C M bir dedi kyubi Chakra Mod bir ve kyubi Chakra Mod iki. Şunların arasında e, hem özellik farkı var hem de görünüş olarak hani K C M bir artık Naruto'nun hani Kyuubi'nin çakrasıyla birleşmiş ilk hali var. K C M ikide de Hagoromo versiyonu var. Yani biliyorsunuz ki yani şimdi Naruto izlemeyenlere birazcık spoiler niteliğinde olabilir ama hani Rikudo Sennin geliyor da böyle yürü ya kulum diyor ya Naruto'ya. İşte orada sağlam bir şey oluyor, böyle bir buff oluyor. Ha işte o buff'taki kyubi Chakra modu. Şimdi tek tek e, adım adım gösterelim. Bu arada yani diğer hesabımdan bahsetmiştim bir önceki videoda, ilk videomuzda. Şimdi çakra toplama tuşuna yani B'ye basılı tutuyoruz. Bu daha ilk versiyon. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki kuyruk olduk. Devam ediyoruz. üç kuyruğa kadar herhangi bir değişme yok. Sadece kuyruk sayısı artıyor. Dördüncü kuyruğu açtığımız zaman bir özellik geliyor. Bu özellik e, sağ tıka basılı tutarak Z'ye, yani sağ tarafta çıkana bastığımız zaman kullanmış oluyoruz. Böyle ekstra bir özelliğimiz oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Rage Throw diye bir şey geldi. Bu herhangi bir düşman olduğu zaman tutup fırlatıyor. Aklınızda bulunsun. Devam ediyorum. Şimdi bir özellik daha geldi. Beast Blaze Laser diye. Farkındaysanız şöyle kemikler falan ortaya çıkmaya başladı. Bir tur daha atlıyoruz. Hala değişen bir şey yok. Sadece kuyruk sayımız arttı. Ve K C M bir. Şöyle bir dalga dümeni var. Şu zaten en iyisi. Biliyorsunuz Bijudama. <clears throat> Onun haricinde yine burada bir değişim yok. Evet, yüzde otuz special bar istiyor bizden. Ee, onun için de çıkıp boss kesmemiz gerekiyor. Şimdi ufak bir eğitim niteliğinde yine bir video olsun şimdi. Ee, kyubi Chakra modu kapandıktan sonra herhangi bir boss kesmemizi isteyecek bizden.
Hemen iki dakika bir boss bulalım. Aa, ben gerçi <clears throat> Might Guy görevim vardı benim. En kötü onu kesmeye gideyim. Hem video olsun. Aa yok. Tamam, bug var burada. Shino var bakın. Shino da burada. Şuna bir tane Hiraishin atalım da ölsün. Şimdi <clears throat> en son biliyorsunuz K C M bir gösterdim. Şimdi K C M bir haricinde K C M ikimiz var. Şimdi bunu çoğu yabancı arkadaş göstermemiş. Ben özellikle ee, K C M'e sahip olduğunuz zaman nasıl rahatça geçiş yapabilirsiniz onu göstereyim. Klavyenin üst tarafta bulunan, numpad'den bahsetmiyorum, üst tarafta bulunan sekiz tuşuna basılı tutun. Bildiğiniz sekize basılı tutun ve çakra toplayın. Direkt K C M bire geçiş yapıyorsunuz. Şimdi bir tane daha geçiş yaptıktan sonra görüldüğü gibi bu da Hagoromo versiyon K C M. Buna e, diğer skill'lere göster, yani diğer skill'lerde gösterdiğim şeylere ekstra olarak direkt Kurama'ya dönüşüp attığımız bir bomba var. Şimdi şurada bir yerde Kakashi var. Kakashi'ye bir gidelim. Kakashi'yi öldüreyim. Ne haber Kakashi? Geliyoruz. Sağ tıka basıyoruz ve Perfected Beast Bomb diyor. Şöyle göstereyim size. İşte bu. <laughs> Böyle bir modu var. Yani inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi bir mod ya ve hani canın ve çakranın nasıl arttığını zaten söylemiyorum bile. Hani sol alt tarafta görüyorsunuzdur. Hani canım şu anda birden sekiz bin iki yüz ve üç bin beş yüz çakraya döndü. Şurada da Minato abimiz var. Minato'yu ben bir öldüreyim. Evet, bu arada şöyle kolay bir şekilde öldürmeye başlıyorsunuz artık, hani bot falan dinlemiyorsunuz K C M'e sahip olduğunuz zaman. Ha şey, benim bir de tabi Sharingan'ım var, onu açmam lazım şunu kullanmak için. Şöyle bir öldüreyim Minato'yu da. Gördüğünüz gibi çok kolay, kullanımı kolay. Ee, sağ taraftaki skill'leri kullanmak istediğiniz zaman sağ tıka basılı tutuyorsunuz. Kullanmak istemediğiniz zaman sağ tıka basılı tutmuyorsunuz ve alt tarafta sizin kendi dizmiş olduğunuz skill ağacından kullanıyorsunuz. Şimdi videonun ikinci partında, yani şu an videoyu burada keseceğim. İkinci partında bunların nasıl, hani K C M'i nasıl elde edebiliriz, nasıl kolay yoldan K C M'e ulaşabilirizsin anlatımını gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, ana menüye geliyoruz. Ana menüde direkt Play'in bir üstünde Raids diye bir bölüm var. Raids'e geldik.
Raids'te e, ya insanların açmış olduğu lobiler oluyor. Şimdi burada çok fa-, çok az insan var. Mesela böyle açabiliyorlar. İsterseniz onlara girebilirsiniz. İsterseniz kendi lobinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi burada maksimum kaç oyuncu olsun onu ayarlıyorsunuz. altı her zaman iyidir. Hiçbir zaman, e, oyuncu sayısından cimrilik yapmayın. Hani herkesin almasına gerek yok. üç kişi alsa yeter, kafalarına girmeye gerek yok. İşte burada minimum hani, e, atıyorum hard bir seviyede oynayacaksınız. Zor seviye. Hani aralarındaki fark nedir? Difficulty'lerde oynayan olay şu. Kurama'nın canı Easy'de yedi yüz elli bin, normalde bir buçuk milyon, Hard'da iki milyon oluyor diye biliyorum. bir milyon iki yüz elli bin de olabilir. Şimdi tam hatırlamadım. Şimdi atıyorum ben bir şey açalım. Minimum level yüz dedim. İşte altı oyuncu, public, easy, normal, hard. İki tane seçeneğimiz var. Easy'de <clears throat> size düşecek olan, e, düşebilecek olan şeylerin olasılıkları azalıyor. Şimdi mesela dokuz kuyruk yedi buçuk oranla düşürebiliyorsunuz normal seviyede. İşte mesela K C M ikiyi normal modda çıkarmak çok çok zor. İşte onun haricinde, e, clan spin'i verebiliyor, element spin'i, family spin verebiliyor. Onların haricinde bunlar var. Mesela normal seviyede bak, bakın, e, olasılıklar yükseliyor. Ben daha hard'ın altına hiç düşmedim. Yani yüzde otuz oranla hani başlangıç seviyesinde bir oyuncu olsanız bile modun içerisinde yani rahatça, e, hard oynayan insanların yanına bulaşmaya çalışın. Hani onu da nasıl yaparsınız? Benim gibi bir babayı çıkıyor. Minimum level bir hard açıyor. O zaman rahatça girebilirsiniz. Yani nine Tails çarpı bir, işte two tails, hani hepsinden birer tane veriyor zaten. Ve burada oranları gördüğünüz gibi bayağı bir iyi. Şimdi açalım. Herhangi biri gelir mi bilmiyorum. Level bir plus seviye ile hard modda başlatacağım. Bağlanan olur mu olmaz mı hiç bilmiyorum da. Shelby geldi. Sasuke. Yamares. Level yeni... Aa, kıyamam. Bak level yetmiş sekiz mesela. Tamam tamam. Çok güzel. beş kişi miyiz? Hadi başlatalım. beş kişiyle farklı farklı seviyelerden insanlarla modu başlattım.
Şimdi Reis de benden size bir tavsiye. Öyle Sharingan'ınız falan varsa bakın. Şu an G'ye basılı tutuyorum. Hani Sharingan'ı özellik açma tuşuna basılı tutuyorum. Şu an full açıldı. Hani Mangekyou Sharingan'a kadar rahatça açtık. Bir de çoğu insanın yapmadığı bir şey var. Bu böyle bir ara sahne var normalde. Bunu Space'e basarak direkt geçebiliyoruz. Önden hazırlık yapmak isterseniz rahatça yapabiliyorsunuz. Çünkü diğer insanlar genelde geçmiyor. O yüzden rahat hazırlık yapabiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi bakın Kurama gördüğünüz gibi geldi. beş tane oyuncuyuz. İlk bir hit attılar. Ben Sharingan'la başlıyorum genelde. Sonra sekize basılı tutarak K C M moda giriyorum. Sonra K C M iki açıyorum. Ve show başlıyor. Şöyle bir Buji'yi odama atıyoruz. Bayağı bir zorlu bir seviye bu arada. Hay Allah'ım ya Rabbim. Bir tek de bana odaklandı galiba. Bir tane şundan atarsam çok tatlı olacak diyordum. Zaten öldü neredeyse, öldü. bir milyon yedi yüz kırk bir bin canını ben almışım. yüzde seksen yedisini ben almışım. Evet, bana vereceği bir şey yok. Bu arada her seferinde de Master Experience'ın açılıyor. Ee, ben Max H P basıyorum durmadan zaten. Çünkü başka arttırabileceğim bir şey kalmadı. Evet, ondan sonra zaten sizi lobiye geri gönderiyor. Burası da bu şekilde. Hani bunu böyle tek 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 açabiliyorsunuz. Hard'da K C M düşürmek daha kolay. Ya da şöyle söyleyeyim, kuyrukların modlarını açmak çok çok daha kolay. O yüzden, e, benim tavsiyem normal ya da easy'lerde dolaşacağınıza, yani normal de olur. Yani normal yine easy'ye, ne, easy'ye nazaran daha iyi yani. O zaman benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.